Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bu videomda sizlerle çok güzel bir kurabiye tarifi yapıyorum. Reçel dolgulu cevizli kurabiye benimle birlikte yapmaya ne dersiniz? Şimdiden hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Çayın, kahvenin yanına yakışan çok güzel bir kurabiye oluyor. Mutlaka yapın istiyorum. Malzemeleri 125 milim çay bardağı ölçüsüyle kullanacağım arkadaşlar. Bir yumurta sarısı akını üzerine bulamak için ayıralım. 125 gram oda sıcaklığında mutlaka yumuşak olmalı tereyağı, 1 çay bardağı esmer şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu, hafif tepeli kullanalım. 3,5 veya 4 çay bardağı un kullanacağız. Dikkatli kullanalım arkadaşlar. Güzelce hamuru yoğuralım. Esmer şeker olursa çok daha güzel olur. Beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Sıvı yağ, vanilya, 1 çay kaşığı hafif tepeli kabartma tozu. Unu ilave ediyorum. Güzelce yoğurmaya başlıyorum. Bir parça alalım. Elimizi sıktığında şu şekilde şekil alabilen güzel bir hamurumuz hazırlandı. Küçük minik toplar yapıyorum. İsterseniz büyük yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serili tepsiye dizelim arkadaşlar. Yarım su bardağı iri kıyılmış ceviz kullanacağız. İsterseniz fındık da kullanabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor arkadaşlar. Yumurta akına batıralım. Cevizi bulayalım. Daha sonra tepsiye dizelim tekrar. Kurabiyemizin tam ortasına bu şekilde çukur açacağız. Çünkü içerisine reçel dolduracağız arkadaşlar. Oklavayı bir una batıralım yapışmasın diye. Daha sonra hamurun tam ortasına batırıyorum. Hiç korkmayın, bir kırılma, çatlama olursa elimizle birleştirebiliriz. 2 tepsi kurabiye çıkıyor. Fırına gönderiyoruz. Isıtılmış 180 derecede alt üst ayarda arkadaşlar. 25-30 dakika kadar pişirelim.
Reçel dolgusunu hazırlayalım arkadaşlar. 3 yemek kaşığı dolusu herhangi bir reçeli, orman meyveli olur, çilek olur, vişne olur. Ben ayva reçeli vardı kullanıyorum. Ocağa alalım. 2 dakika kadar kaynatalım. Akmasın diye arkadaşlar jöle kıvamı olacak. Eğer reçel çok cıvıksa bir 4 dakika kaynatabilirsiniz. Ortalarına soğuduktan sonra reçeli koyalım arkadaşlar. Hiçbir şekilde akma yapmayacak. Jöle kıvamına gelecek soğuduğunda. Çocuklar da biz büyükler de gerçekten çok seviyoruz. Üzerlerine pudra şekeri eleyelim. İsterseniz öncelikle pudra şekerini eleyip daha sonra reçelleri ortalarına bırakabilirsiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.